Türkiye'nin gözünün içine baka baka söylüyorum. Ekrem İmamoğlu masumdur. Tek suçu Cumhurbaşkanı adayı olmasıdır. Erdoğan'ı yenecek olmasıdır. Ekrem İmamoğlu'nu, ailesini 90 gündür kazıyor. Altından insan çıkıyor. Namuslu bir insan çıkıyor. Sayın Erdoğan diyordu ki efendim bir ay sonra, bu lafı dediğinden beri 94 gün geçti. Bir ay sonra birbirlerinin yüzüne bakamayacaklar. Ailelerinin gözüne bakamayacaklar. O lafları söylediğinde turbun büyüğü heybet ediyordu. O turbun büyüğü nerede? Kopacak dananın kuyruğu nerede? CHP'nin genel başkanı burada. Türkiye'nin gözünün içine baka baka söylüyorum. Ekrem İmamoğlu masumdur. Tek suçu Cumhurbaşkanı adayı olmasıdır. Erdoğan'ı yenecek olmasıdır. Teşekkür ederim.